Kayıtlara bakın isterseniz. Emniyet kayıtlarına bakın.
Peki emniyet, vallahi biraz önceki İlhan
Görün bakın kimdi.
Ben yaptırdım diyor.
Kütükçü emniyet kaydından bahsetmiyor.
Yaptırdım.
Belki sen yaptırdın.
Bunların arasındaki...
Nereden bileyim ben?
Ne?
Ablacığım hiç kimse bir şey yapmadı.
Belki sen yaptırdın.
Hiç kimse bir şey yapmadı ablacığım.
Bu...
Aldattı. Ben de ben de ona kızdım, ayrıldım bu ablacığım.
Peki Mustafa Serhat ayrıldıktan sonra, birbirinizden uzak kaldıktan sonra tekrar bir araya gelmek istedin
Evet ablacığım.
Geldik.
mi?
Geldik ablacığım. Ama şunu sö- barıştık.
Barıştınız mı?
Bak şunu söyleyeceğim ablacığım.
E tamam o zaman sorun da yok, sen onu da affetmişsin.
Bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben bu kızla evleneceğim. Yuvasında kuracağım. Ama bana söz verecek, böyle bu hareketlerini yapmayacak ablacığım. Ben
Yaparım yaparım diyorsun.
Tam, tamam mı
Ee, şş.
Hep bize öyle diyor, yaparım diyor,
ablacığım?
Ama Ayşe
sıkıntı.
Ha, bak.
teyze diyor ki ben Beyza bir hata yaptı. Gülme Beyza, hiç gülünecek bir durum yok.
Bir kötü bir şey demiyoruz ki biz.
Yap o zaman.
Bir şey söyleyeceğim bak, hata yaptı, ben hatayı affettim, barıştık diyor.
Haziran'da yapacağım dedi, yapmıyor.
Evet barıştık.
Barıştıktan sonra sen nikah bekliyorsun.
Bekliyoruz, yapmıyor.
Affettim
Ee,
Tamam bek.
dedi.
o da nikah yapmak istiyor, diyor ki ama ben Beyza'ya nasıl güveneceğim?
Ya güveniyorum.
Hı.
E ondan sonra diyor ki bir tane çocuk çıkmış Ali diye abla.
Hı hı.
Ondan sonra Ali ile birlikte olmuş. Yakalamış bunlar, benim aile yakalıyor.
Tamam.
Ben de telefondan yakalıyorum abla.
Hı hı.
Sen ne yaparsın benim yerime olsan Esra abla? Ben İnebolu'yum.
Ayrılırım, ayrılırım, bir daha yüzüne bakmam.
Ayrılırım madem ayrıl o zaman.
Haklı değil mi?
Ayrıl.
Beş ay boyunca yapmamış ama niye yapmamış beş ay boyunca?
Hayatım, bunun rakamla alakası yok ki. Yani yaptın mı? Bak kızıyorsun ona.
Bu önemli.
Sen diyor
Ben bir ben aferin.
Şimdi de yapacağım diyor.
kızıyorsun ona.
Bir dakika.
Yapacağım diyorum sana.
Ama diyor ki
Sıkacağım.
Yalanla konuşmuyoruz.
Yapacağım, sıkıntı yok yine diyorsun. Yapmıyorsun.
Niye o zaman ben
Yok
Yapma,
benimle konuşuyor?
ablacığım,
ayrıl o zaman,
Niye benimle yine birlikte
alakası yok ya.
ayrıl.
oluyor?
Gelme peşimizi bırak. Beyza yine arama, bizi arama.
ha, arıyor mu her gün?
Arıyor hep bizi ya.
Ya yok
Evet yine birlikte oluyor.
Arıyor, arama bir daha bizi.
ablacığım,
Yine birlikte
Arama,
alakası yok.
oluyor.
arama. Arama, istemiyorum.
Ablacığım yalan söylüyor annesi.
Seni istemiyorum ben.
Annesi yalan söylüyor.
Arama.
Bir dakika.
Aramasın, aramasın, bizi aramasın.
Beyza'cığım bu kadar hatayı yapan sensin.
Arıyor, devamlı arıyor ya.
Dur Ayşe teyze sakin.
Arıyor ama niye arıyor? Aramasın.
Ablacığım.
Ay ne bileyim ben niye arıyor?
Arı bıraksın o zaman.
Şunu söyleyeceğim.
Ablacığım bak gözünü sevdiğimin. Esra abla.
Efendim.
Sinoplusun. Sinoplusun gözünü sevdiğim, biz İnebolu'yuz. Yalan konuşmayız. Anladın mı güzel ablacığım?
Anladım.
Bu, bu kızla gezdik, dolaştık, yalan yok.
Tamam.
Ama e, evlenecektik, yuva kuracaktık. E böyle bir şey oldu.
Hı hı.
Sen benim yerime olsan ne yaparsın abla?
Şimdi Mustafa'cığım,
Peşimizi bırak o zaman.
Madem ben
şimdi olay benim orada
Bizi arama, bizi
aldatmışım, niye benimle
olmam.
arama.
tekrardan konuşuyor? Niye benimle tekrardan konuşuyor?
Dur Ayşe teyze.
Bırak o zaman, tamam, bitti bu iş.
E,
Gelme bir daha, beni arıyor, babasını arıyor, hep arıyor ya.
ya ablacığım bak biz diyelim, örnek vereyim, yaptık diyelim.
Tamam siz siz.
Dinliyor musun beni? Yap yapacağız diyelim.
Dinliyorum. Hı hı.
Şimdi de yapacağız. Bu huylarını bırakacak mı?
Sen de benim dediğimi yapacak mısın?
Ne o?
Yapacağım.
Söyleyemem.
Niye
Yapacağım.
Özel.
söyleyemezsin?
Özel.
Yapacağım dediğini.
Ya yazsana, yaz. Okuma yazman var mı?
Anlı şanlı düğününü de yapacağım.
Yap.
Yazsana şuraya. Ne istedin kız? Gel bakayım.
Nişan istiyor, söz istiyor.
Nişan mı istedin?
Ha.
Gel şöyle yaz Beyza.
Ha, yapacağım. Yapacağım.
Yap.
Söyle, canlı yayında söylenmeyecek.
Yemin ediyorum yapacağım. Ama bu huylarını bırakacak mı bu aldatma huylarını?
Söylenmeyecek bir şey mi?
Bırak, bırakır o.
Bak şimdi aldatan, üzen, sadakatsizlik yapan sen. Seni affeden o. Affettikten sonra ilişkiyi kurtarıyorsunuz ama sen şart koşuyorsun bir de.
Ee, ben ona diyorum ablacığım niye bağırıyor ki annesi?
O şartın.
Bir de şart koşuyor ablacığım.
Şuraya yazar mısın ne olduğunu?
Nereden?
Öyle mi?
Gel yaz.
Nikah istiyorum dedi de git yaz. Nikah istiyorum de.
Bir şey istiyorsun değil mi sen?
Git yaz, nikah istiyorum.
Ne istiyorsun?
Tamam.
Takı mı, toka mı?
Ne istiyorsun?
Gel.
Bilezik istiyor.
Ne istiyor senden?
Ablacığım yapacağım ya, yemin ettim yapacağım. Ben seni
Ya tamam da
Bu da bilezik
tanıyorum Esra
bu
istiyorum da iki tane bilezik istiyorum da.
abla.
söylenmeyecek bir şey mi? İyi tamam, onu öğrenirim ben bir şekilde.
Tutsun ev, niye tut tutamam diyor.
Ee,
La ablacığım evim var benim burada.
Ben kalmam o gece kondu evde, pis evde.
Gözünü sevdim.
O evde yıkılacak o ev.
Kalmam ben o evde.
E nerede kalacağız?
Bana ne?
Kiralar yüksek.
çok güzel bir soru.
Yaptırsın, babam gelecek, yaptıracak,
Bana ne?
Kaç para maaş alıyorsun?
yaptıracak diyorsun.
Ablacığım bak dinlesene Esra abla.
Yaptır o zaman.
Dinliyorum.
Yaptır, bekliyoruz.
Esra abla bir dinler misin?
Dinliyorum.
Ben yirmi beş milyar otuz milyar maaş alıyorum abla.
Tamam.
Ben kira beş milyar para veriyorum.
Hı hı.
Şimdi bir kiraya geçeceğim yirmi milyar, on beş milyar.
Ya.
E, e, hanımefendi diyor ki ben diye hiçbir kuruş diye yardım etmeyeceğim diye, hiçbir şey yardım etmeyeceğim diye. Evi, eve geçim evi koca yapar diye her şey diyor.
Öyle bir dünya yok. Bu dünya karı kocanın beraber mücadele edip çalışıp kazanma, emek verme dünyası.
Bak ablacığım iyi dinle.
Keşke imkanları olsa ki sen böyle bir şey yap. Niye elin ayağın tutuyor? Gençsiniz, sen de çalış.
Ben aldım çeyizimi yaptım.
Hayatım çeyiz değil. Asıl çeyiz hayat boyu kendini yetiştirmek, öğrenmek ya. Onlar eskimiyor da ha. Bak mobilyalar, danteller, havlular eskiyor. Yerini koyman lazım. Ama çalıştığında, elin iş tuttuğunda, emek verdiğinde hayat boyu kazanıyorsun. He Serhat?
Da her gün her gün vallahi de billahi de yüzü de orada her gün para veriyordum ya.
He. Hı hı.
Ben kötü bir insan olsam para verir miyim ya ablacığım?
E niye yapacağım diyorsun, uzatıyorsun. Haziran'da yapacaksın.
Ya anneciğim yap, bak dinle, re, milleti rahatsız etme, yapacağım dedim sana.
Yapmıyorsun. Sen gün ver, biz de hazırlanırız. Yap o zaman, yap. Yapacağım.
Yapacağım.
Gün al, nikah günü al.
Ama böyle niye rezil ediyorsunuz insanları ya?
Nikah günü al o zaman.
Ama sen kızın kızını aldatma huyları oluyor. Niye yapıyor bunu?
O zaman bırak.
Niye o zaman madem ben aldım affedip tekrar benimle birlikte oluyor?
Ya affediyorum işte seni cahil olduğu için.
Neden birlikte oluyorsun o zaman benimle?
Senin aklın çalışmadığı için ablacığım hayatı öğretmeye çalışıyorum.
Tabii buldun saf kızı kandırayım değil mi? Buldun saf kızı kandırayım.
Tamam.
Ben seni kandırmıyorum.
Saftır Beyza.
Ben seni kandırmıyorum.
Belli oluyor.
Ben seni kandırmıyorum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben sen beni kandırmışsın, aldatmışsın.
Şimdi ben onu söyleyecektim.
Tamam.
Ortada bir
O zaman
İyi oldu.
saf varsa şu an Serhat gibi geliyor bana.
yok. O zaman kalsın bu iş.
İyi oldu. Az bile senin gibisine.
Şimdi Beyza'cığım senin aklın yetmez, annenin aklı yeter.
Tamam, vermeyeceksin.
Annenin aklı yetmez, babanın aklı yeter. Hepinizin aklı az yeter, üçünüz beraber olursunuz, bir akıl yaratırsınız. Şimdi siz aslında ona karşı üçe birsiniz. Daha güçlüsünüz. Bir karar vermen lazım senin de hayatla ilgili.
E, yaptıracağım diyor evi,
Söz versin diyor.
Ha?
yaptırmıyor.
Ya yaptıracağım, babam geliyor ablacığım.
Ne zaman geliyor?
Babam ameliyatta. Hasta biraz.
Sen yaptır.
Beyza bir daha bir daha diyor
E ben yaptıracağım güzel ablacığım.
Yaptır o zaman.
söz versin diyor.
Gelsin yaptırayım buraya ya.
Söz veriyor musun?
Tamam.
Hı hı.
Bab- babası da başında durur.
Hay Allah'ım ya, niye tartışıyorsunuz orada siz ya?
Tartışmıyoruz. Yazdan beri yaptıracağım yaptıracağım hiç.
Şimdi ee, Serhat, Serhat e, gelirken Beyza bir dini nikah belgesi getirdi.
Bak yalan söyle. Efendim abla söyle. Ha. Abla onun hikayesi o onu söyleyeyim mi belgenin hikayesini?
Kim hazırladı bu belgeyi? Evet.
Onun benimle alakası yok. Ailesi dini nikah kılan dedi bundan.
Bir dakika, bir dakika.
İyi. Ailesi bana dedi ki imam nikahı kıyalım dedi.
Evet. Tamam.
Annesi babası. Benim hiçbir şeklim yok. Kendisi annesi babası dedi. Dedim böyle olmaz dedim ben ilk başta. Sonra da annesi babası dedi onu.
Tamam.
Bana atıyorlar suçu.
Evet. Cina
Günah olmasın
Hayır.
olmasın diye biz yaptırdık.
diye.
Dini nikah belgesini kim getirdi ve kim doldurdu?
Cina olmasın diye.
Kim kimler imzaladı?
Ya annesi babası getirdi, hocaya getirdik, dini nikah kıydı. Bu ablacım ya.
Bu nikahı kıyan hoca tarafından size verilmiş bir belge mi?
Ha, evet hoca tarafından. Annesi babası, annesi babası şey yaptı.
Sen de istedin. Sen de istedin.
Yani burada mesela dini nikahta söz verilen bir...
İstedin sen de yapalım diye.
E annesi, bir dakika bir şey söyleyeceğim güzel
Tamam sus.
Söyle, söyle canım.
ablacığım. Dinle. O zaman annesi diyemez miydi böyle bir nikah kabul etmiyorum. Babası diyemez miydi böyle nikah kabul etmiyorum diye.
Resmi nikah olmadan ben bunu kabul etmiyorum deme hakkınız vardı.
Heh, niye demedi ablacığım? Hadi sen söyle.
Niye demedi?
Hadi.
Niye ben söyleyeyim, ortalığı siz gibi berbereye vermişsiniz? Bana ne? Buraya yazmışsınız yüz gram e, mehir için altını yazmışsınız.
Allah. Ha.
Onu bile
Ha.
Şahitler, bu arada şahitler baba, anne, senin annen baba.
vermedi bana.
Bak, benim aile nerede? Benim aile nerede abla?
Nerede?
Yok.
Niye yok?
Yok işte. Normalde benim ailede olması lazım.
Oğlum sen orada değil miydin?
Ben oradaydım da benim ailem yoktu ablacığım orada.
E çağırsaydın.
Şey, çağırdım öyle şey yapın dedi.
Ne dedi?
Ya babam dedi ki ben dedi öyle dedi bu şekilde de olmaz dedi. Adam gibi evlenirsiniz dedi. Bunu dedi babam.
Aferin. Peki dini nikahı siz istediler. Onlar istediler.
Ha onlar istediler ablacığım.
Yani sana bu dini nikah zorla mı kıyıldı?
Zorla değil.
Yok.
Şimdi
Annesi babası kıydırdı bunu. Dedi
Sen de
Tamam yani
ki böyle böyle dedi.
istedin, sen de.
senin de gönlün vardı.
İstedin sen de. İstedi ya, kendi istedi.
Beraber yaşamanızı kolaylaştırmak için buna ihtiyacım vardı.
Niye peşinde dolaşıyorsun Beyza'nın?
Ee, şimdi bundan vazgeçiyorsun.
Dolaşma o zaman. Dolaşma peşinden.
şimdi Mustafa Bey, ben şunu ifade etmek istiyorum.
Dolaşıyor peşinde ya yine.
Bak e, şimdi
Evet buyurun söyleyin.
Dolaşma bir daha.
Esra Hanım dinleyin. Esra Hanım bir nikah belgesi yayınladı. Sen diyorsun ki bunda rızan vardı.
Evet.
Bu hatıra amaçlı din görevlisi tarafından hukuken bir karşılığı yok ama
Evet. He.
Hiçbir şey.
dini nikah açısından yapıldığına dair güzel bir hatıra.
Evet.
Ve İslam hukukuna göre de bak dur.
Ya ablacığım, avukat bey, avukat bey söyle, bir şey
Hanım, hanım.
Ha, buyur.
söyleyebilir miyim? Ben bununla evleneceğim, yuva kuracağım. Sadece beni
Hayır, hayır, o sana bir şey
Ben ama bak dur
aldattığı için.
demiyor, korkma.
dinle.
Tamam, e, madem evleneceksin burada evleneceksin.
Ben seni suçlamıyorum. Şunu anlatmak istiyorum bak.
Ayrılacaksan da burada ayrılacaksın. Ben bir daha seninle görüşmem.
Ben...
Ne yapacaksan burada yapacaksın.
Beyza, Beyza bak bunu anlıyorum. Bu güzel bir hatıra düzenlemişsiniz. İslam hukukuna göre de yüz gram mehir biçilmiş.
Aynen.
Hı.
Ama burada ilginç olan şey bir vade tarihi var. Bak <laughs> şimdi e, dini nikahın kıyıldığı tarihi görebiliyoruz. iki bin yirmi üçün on ikinci ayı ama Beyza oraya bir vade biçmiş.
Bitiş Temmuz.
Bitiş tarihi, böyle bir şeyi ben hiç görmedim hayatımda.
Evet.
Yani resmi nikah
Ben bu belgeyi de görmedim.
Yani.
için bir vade, bitiş tarihi var. Bunu kim düzenledi?
Aldattım ya. Ben aldattım ya, aldatınca
Bu çok büyük bir akıl.
Bir sen söyle bakayım.
aldattım ya, aldatınca bitti deyince o tarihi yazdım.
Ha sen kendin. O sana dedi ki boş ol,
Kendim yazdım.
Ha.
boş ol
O zaman
Unutmayayım diye.
dedi.
niye peşinde dolaşıyor?
Unutmayayım.
Peşinde yine
Ya.
Unutmayayım diye.
dolaşıyor.
Bir saniye. O seni ben boşuyorum dediğinde sen mi yazdın?
Evet.
Ha, aslında sen belgeyle
Ya.
O zaman peşinde niye dolaşıyorsun?
ilişkiyi başlatıp sonlandırdın. Vallahi bu arada Beyza'nın şu konudaki aklına hayranım.
Geçen hafta bile geldin. Peşinde dolaşsan.
Bak ilişki başlamış bitirdiğinde insanlar boşanmadan kaçıyorlar. Kız dini nikah belgesinin üzerine bitişi bile yazmış.
O dedi istemiyorum dedi.
Ee, benle
Bitti dedi.
Tamam.
Ondan yazdım.
dur Beyza, benle evlenmiyor. Bir bakayım diyorsun E-Devlet'ine bekar mı diye. Vallahi helal olsun.
Bakarım her şeyine.
Ha? Ama gözün içine bakınca bir Mustafa'yı tanıyamamışsın.
Ya ablacığım ben öyle bir hiçbir insan değilim ya.
Yok o, o yapmaz, kandırıyor.
Ben öyle bir insana iki yengem ablacığım bak şu annesinin sesini kapatır mısınız
Kandırıyorsun sen, yapmazsın.
Tamam, sen kız yeğenin
lütfen?
Kapattım.
olsa böyle yapar mıydı kız yeğenine?
Hayır ben seni evliliğini yapacağım.
Tamam o zaman Esra Hanım'ın yanında ne yapıyorsan yap.
Gel burada yap. Buraya geleceksin, burada nikahı
Ne yapıyorsan burada yap.
Hayır ben or ben orada yapmam abla.
kıyacaksın.
O, o, olmaz, kabul etmiyorum.
Sen de gözün gözün önünde nikah dairesine gözünle göreceksin hesabı, duydun mu?
O zaman git nikah şeyi al.
Ha, nikah daire ben sizi e, Mustafa Serhat sen bu nikahın
Beyza'yı al, nikah şeyine git.
Ha.
yapılmasını istiyor musun?
Ab ablacığım zorla nikah yaptıracaklar. Baksanız görmüyor musunuz ya?
Tamam o zaman madem resmi nikah kıymıyorsun niye benimle hala birlikte oluyorsun ya?
Ben
Arkadaşlık ediyorsun. Şunu söylüyorum.
ya ben ne arkadaşlık edeceğim ablacığım, benim benim evime geliyor o kız ya.
Arkadaşlık yap. Tamam, bitti artık.
Ta, bir dakika Beyza'cığım bu ev bak evlilik dediğin sadece nikah değil tamam mı?
Sen
Ee, oradaki o imzaya, o kuruma verilen sözleri tutmaktır.
Yani
Nedir?
Yapma.
Ee, iyi günde kötü günde deriz ya, hayatın sadece con conlu keyifli günleri olmaz ki, üzüntülü günleri de var. O zaman birbirinize destek olacak mısınız? Mesela diyor ki hayattaki her zorlukta diyor biz beraber olacağız mı? Diyor ki benim ekonomik durumum yok. Sen bunun için elin
Var onun, var. Yalan söylüyor.
Madem o zaman niye alkol içtim diyor bana. Geçen de alkol içmiş.
taşın altına koyup beraber çalışabilecek misiniz?
Fuzuli fuzuli yerlere parayı harcıyor, bana gelince yok.
Ee, Beyza, ya bilsiz ne ya?
Taksilere binmesin. Niye taksilere biniyor?
Allah Allah.
Yap.
Sen bu evlilikte birbirinize verdiğiniz sözlere sadık olacak mısınız? Asıl mevzu bu. Sadık olabilecek misiniz?
O yapıcı kandırmasın, yapacağım dediyse yapsın.
Bu, ben bir şey söyleyeyim mi?
O olursa ben de olurum.
Benim kızım olur da ben onun sadık olacağına inanmıyorum. Çünkü
İnanmıyorum, kandırır bizi.
Niye?
yalan konuşmaları yalan konuşuyor.
Yine kandırıyor. Yalan söylüyor hep.
Ben
Bazı şeyleri konuşuyor.
Ne gibi?
inanmıyorum.
Bu
İnanmıyorum ha.
Mesela
kadar bir çalışırken bunun çalışması, işten çıkması için e, şey yapmışlar, ispiyonlamışlar. İşten çıkmasına sebep oldu.
Mustafa Serhat.
Evet.
Benle evlenmezsen işten çıkarırım diyor.
Sonra kariyerinin, iş yerindeki kariyerinin bozulmaması için kariyerin bozulmaması için bunu bıra bırakmayı düşündü. Ee, şey, e, o çocuk ilişki yapan, ondan sonra ilişki yapan çocuğa da, çocuk da onu da şahit olarak buraya getiririz. O e, Ali Ali demiş ki o o bana söyledi demiş.
A- Ali. Ali de gelsin.
Söyle bakayım kız onu.
Bilmiyorum, belki o yaptı. Nereden bileyim?
Ali'ye Ali'ye bu ismi bunu şey yap, ilişki yapmaya şey yapmışlar. Bu kızı
Yemin ederim on bölümlük dizi çıkar.
kızı şimdi o kariyerini zedelemek için, bunlar ayrılmak için bu kızı e, başkasına iş, ilişkiye zorluyor, ona para veriyor.
Vallahi on bölümlük dizi çıkar. Mustafa amcacığım, ee, ben size rüşvet versem, tamam ahlaksızım, ben size rüşvet versem, ee, siz ilkeleri olan biriyseniz bu parayı kabul etmezsiniz.
Bu, ya, evet. Ama çocuk öyle söylemiş. Demiş ki o,
Ama sizin de benim gibi ilkeleriniz yoksa bu parayı kabul edersiniz. O yüzden kim kime ne kötülük yapmak isterse istesin, karşı taraf o yapılacak olan davranışa izin vermezse problem olmaz. O yüzden sadece benim değil, onun da benden ne istediği çok önemli.
ya şimdi o
Bir gelsin Mustafa Serhat buraya. Mustafa Serhat, bekliyorum seni.
güvenlikteyim ablacığım şu anda.
Hayır, şu anda değil oğlum.
Onda çıkıyor.
Arayacağız seni, nöbet saatinin dışında çağıracağız buraya. Tamam mı?
Esra Hanım, ben ona, biz ona güvenmiyoruz artık. Güvenmiyoruz.
Güvenmiyoruz biz ona.
Ne yapacaksan gel burada yap.
Güvenmez, yalan konuşuyor.
Yalan
Evleneceksen de burada evlen, ayrılacaksan
Nesi yalan?
Ya çok yalan
da burada
ya
konuşuyor.
ayrıl.
yapacağım diyor, yapmıyor. Gün şu günü
Yalan hani
Nikah
yapacağım.
ben
kıyacağım diyor, kıymıyor.
Yapmıyor. Ev tutacağım diyor, yapmıyor. Bu iş olmaz.
sonra, sonra kıza çok engeller çıkardı, sorunlar çıkardı. E, iş konusunda işini bozdu. Çalıştığı sigortalı işini bozdu. Ah,
Bir gelsin bakalım. Bazen de evlenmemelerinde hayır var gibi gözüküyor, değil mi?
ah.
Bir Mustafa Serhat Batur da gelsin, karşılıklı konuşalım. İsmi geçen Ali isimli kişi gelmek isterse buyursunlar.
İyi günler.
Sizi uğurluyorum, hoşça kalın.
Şimdi gençler hata yapar da yanında yetişkinler, büyük anne baba o çocuğun hata yapmasına izin vermez. Ama şimdi annem baban da senin arkandan geliyorsa bir problem var demektir.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.